Bölgemizin ve ülkemizin en önemli sağlık üslerinden biri olarak hizmet veren Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemizin yerinde sıfırdan tekrar inşa edilmesi için 400 akademisyenimizle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan talep ettiğimiz destek uygun görüldü.
Üniversite hastanemiz, rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Budak öncülüğünde ve devletimizin büyük desteğiyle yerinde yeniden inşa edilecek.
Ege Üniversitesi Hastanesi'ni yenileme kararı alındı.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve son Başbakanımız İzmir Milletvekilimiz Sayın Binali Yıldırım'ın destekleriyle hastanemizi yerinde sıfırdan inşa edeceğiz. Hastane üst yönetimi ve ana bilim dalı başkanları ile bir araya gelerek katılımcı bir anlayışla yürüttüğümüz hastane etüt projesine son şeklini vermek için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Ege Üniversitesi Hastanesi'nin yerinde yenilenme projesi büyük bir heyecan yarattı. Cumhurbaşkanlığımızdan bize yeni hastane projesi ve yapımı kaynağı yaratan Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Budak'ın yarattığı bu heyecan ile şu anda tüm anabilim dallarımız, idari birimlerimiz, başhekimlik ve dekanlık olarak yaptığımız toplantılar sonucunda hedefimiz en işlevsel, verimli ve sürdürülebilir, Ege karakteri taşıyacak olan bir hastaneye kavuşmaktır.
Hastanemizin yerinde sıfırdan yenilenmesi için desteklerini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve son Başbakanımız İzmir Milletvekilimiz Sayın Binali Yıldırım'a şahsım ve üniversitem adına teşekkür ediyorum.